Hocam selamünaleyküm. Palio videosunun ikinci videosu. Ah, arabayı dışarıdan hiç çekmemiştim. Dışarıdan böyle. Bol güneş yanıklı. Biraz kirli, lastikleri yeni taktık. Bak kronik. Arka cam bozuk. Kronik mi bilmiyorum. Tık. Titreşimden düşüyor böyle. Sıkıntı yok. Yukarı kaldırıyorsun. Birkaç sürüş böyle devam ediyor. Ardından birazcık düşüyor kendisi aşağıya tekrardan. Şunlardan taktım ben. Yani şöyle filan koruyor işte çok az. Yağmurlu havada da eve giderken kontrol ediyorum. Onun dışında şöyle bir dönelim. Araba kirli. Bak gitmiş, yazısı gitmiş. 260 binde. Ama her işimi görüyor vallahi. Çok da memnunum. İyi ki almışım. Hatta dur lan şeyi de gösterelim. Kaputu. Kaputu açalım. Akümüz yeni. 3000 TL almıştım. Cam suyu oradan koyuluyor. Motor böyle. Akış metreyi çıkarttım. Taksicilik yaptırdım ben zamanında. Taksideki abilere sordum. Çıkar, hiçbir sıkıntı olmaz dediler. Arabanın gidişi çok fark ediyor. Şuraya çırt kelepçeyle cırtlattım. Belli oluyor zaten. Turbo. Güzel. Suyu vardı en sonunda, bilmiyorum. Gerçi azalsa da bir şey olmaz be. Yani dizel motor ölmüyor, gitmiyor, bir şey olmaz. Ölmüyor, gitmiyor değil, gidiyor bu arada. Kap böyle işte motorun içi. Ha tamam. Duraklattım da nasıl devam edeceğimi çözememiştim. Şu an sıkıntı yok. Kaldığı yerden devam ediyor. Ben yine duraklatayım o zaman. Hiç montaj falan yapmaya gerek yok. Kamerayı şuraya koyuyorum. Yolda giderken. Göstereyim bak. Sordular çünkü. Şunun arası var ya. Bak böyle çıkıyor, gördün mü? Şuraya koyuyorum telefonu. Kafalığı kapatıyorum, sıkıştırıyorum. Ondan sonra buradan görüyorsun beni. Açı bu yani. Anladın mı? Hah bak burada her şey var. Şimdi içeri geçeyim, şey yapacağım. Güzel bir yere koyacağım, anlatacağım. Neler değişti. Emrah Oto. Bunlar değişti. Söyleyeceğim hepsini tek tek. Muayeneye soktum. Muayenede neye baktılar, neye bakmadılar onları anlatacağım. Şu ayarlayayım, geliyorum telefona. Hocam şimdi kağıtta neler yaptık, ne yaptık onları okuyacağım. Arabanın içi böyle görünüyor. Birazcık hava karardı, kusura bakmayın. Bir de alt tarafta bugün hafta sonu abiler içiyor galiba. Şarkı açmış, camları da kapattım. Şu kadar bir açıklık bıraktım. Sigara içeceğim çünkü şimdi, onun için oradan atarız. Arabanın içi böyle bak. Şurada bir çatlak var. Baktım şu parça 400 lira değiştiriliyor. Mesela şu sallanıyordu. İnternetten aldım. Çift aldım set 700 liraya mı ne geldi. Ama bunu değiştirmeye gerek duymadım. Sağlam duruyordu. Bunu aldım. Şuraya bir kılıf taktık. Taktım daha doğrusu. Şu güneşlik bir de onu yaptırdım. Daha çok şey yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım diyorum da işte. Şöyle bir koyayım şunu hayırlısıyla. Dursun şurada. Lan az önce duruyordun ne güzel. Ulan. İnşallah çekiyorsundur beni. Tavanı çekmiyorsundur çok fazla. Şurada kolçağım var. Daha ne olsun. Şunu bir açalım. Oh.
Değişen şeyleri söylüyorum arkadaşlar. Yapılan işlem. <clears throat> Kilometre 258.500'müş. Trigger zincir seti. Trigger'ı değişti arabanın, tamam mı? Devir daim pompası değişmiş. Orijinal bu ikisi. V kayışı Bosch markaymış. V kayış bilyası orijinal. Yağ pompası orijinal. Yağ karteri orijinal. Termostat orijinal. Antifriz koymuşlar 3 litre Shell. Kırmızı. Yağ pompa contası orijinal. Motor yağı Castrol koymuşlar. Yağ hava polen filtre MAN marka koymuşlar. Mazot filtresi orijinal değişmiş. 2 alt salıncak. Teknorotmuş markası. 2 ön amortisör de değişmiş. 2 tane ön sağ sol. Alt salıncakla beraber amortisör değişmiş. Monreo markaymış. 2 amortisör kafası orijinal. 2 amortisör bilyası orijinal. 2 tane de rot başı değişmiş. Bunlar değişti. Ayrıyetten aküsünü de değiştirdim. Bir de 4 tane yazlık Petlast'tı galiba. Revola. Lastik taktım. Bunların hepsinin maliyeti toplam lastik dahil, işçilik dahil 60.000 TL oldu. Yani bilmiyorum, bunları değiştirdim. Arabanın direksiyonu çok değişti. Direksiyonu birazcık daha şeydi yani, kendi kafasına göreydi. Sağa çok fazla çekiyordu o zaten, tamam. Rot balansla da düzelirdi o ama bu salıncaklar değişti. Amortisörler değiştirince bu hafifledi. Tek elle gidiyor. Sigara yakabiliyorum, sıkıntı yok. Yani bayağı bir rahatladı arabanın ön tarafı. Şimdi gelelim sıkıntılara. Ne var? Sağ arka cam düşüyor. Onu dış taraftan çekerken göstermiştim. Sağ arka cam düşüyor vallahi. Allah kerim. Kendi içinde artık bilyeler mi kopmuş, ne olmuş? Ben çok sıkıntı olur mu diye ustaya sormuştum, sanayideki. Erbil ustaya. Yani gelip eliyle bakması lazım. Tek tek bütün camları açmıyorlar diye biliyorum. Ön iki cama bakıyor, farlara bakıyor. O tarz şeyler söyledi. Ben de sıkıntı olursa da en fazla zaten bir ay içinde geri gelip halledebildiğimiz için bir şekilde buluruz dedim. Çünkü çıkma parça yoktu. İnternetten bakmıştım. 1500 liraydı motorla beraber. Arka sağ arka cam. Onu yapmadan girdim, geçtim o yönden, sıkıntı yok. Ön silecekler su atmıyordu. Onu yaptırdım. Sol arka sinyalin freni basıyorken tık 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 heyecanlanıyordu böyle. Hızlı hızlı yanıyordu. Bir yerden şase yapmış. Onu düzelttirdim. 100 liraydı. Başka ne yaptık? Muayene için. Ha işte rot. Alt takım çok önemli. Alt takıma bakıyorlar dedi. Lastiklerin durumuna bakıyorlar. Kalırsan alt takımdan kalırsın demişti bana. Vallahi gittim muayeneye. Arabanın şu oturduğum koltuğa da ben Bursa'da yaşıyorum. Bursaspor forması geçirdim bir tane. Ya çünkü şimdi birazcık reklam yapalım. 35 plaka arabayla gidiyor, sıkıntı olmasın.
Girdim, bekledim. Adam aldı. En başından beri takip ettim ben de yanından. Ya daha doğrusu diğer çıkış tüneldeyim ama arabayı görüyorum. Baktığı yerleri falan anladım. Hiçbir şekilde sağ arka cama bakmadı. Silecekleri su dahi atmadı yani. Silecekleri de 1000 lira vermiştim. Pompası çalışmıyordu. Su atmıyordu. Onları yaptırmıştım. Ona hiç bakmadı yani. Sadece lambalarına bakıyor. Lastiklere bakıyor. Arabanın alt takımına bakıyor detaylı bir şekilde. O kadar. Bence çok da fazla bir şey yapmıyor. <coughs> Pardon. Ama ben oradayken yeni kural geldi ya bu led farlarla alakalı. Ondan ötürü çok fazla şikayetçi insan vardı. Herkes sanayiye gidiyor, farlarını değiştiriyor, geri geliyordu. Öyle bir sıkıntı var. Gelelim yakıt konusuna. Birazcık arabayı süreceğim bir 5-10 dakikada. Burası bu arada şey, Bursa'daki o güzel dağ yolu. Otopark.com Sinan Koç. Bir tane M5'ti sanırım. M5 ya da M3 olması lazım. Buraya çıkardı. Birkaç tane arabayı buraya çıkarttı. Çalı'da bu yol. Çalı Atlas arasındaki yol. Güzel yol. Burada bir süreceğim birazcık. Hiç arabayı da şey yapmadım. Aldığımdan beri işe git gel yapıyorum. Tadına bakamadım adam akıllı. Dün de depoyu fullledim. Ha, depo. <clears throat> Araba kaç litre yakıyor? Bu arada kadran 200. İzmir'den gelirken otobandan daha hiç ağır bakım falan yapılmamış haliyle ben 200'ü çok rahat gördüm. Bir 10-15 dakika gidiyorum. Hararet çok az yükseliyor. Ondan sonra salıyorum boşa. Serinliyor araba, rahatlıyor. 200'ü çok rahat görüyor mesela. Ondan yana sıkıntısı yok. Gayet güzel gidiyor. Yakıt da şöyle. Şehir içinde ben tribi sıfırlıyorum, depoyu fulluyorum lamba yanana kadar. Depo işte benzin bitti diyene kadar araba. O aradaki şeyi kendime kıyas alıyorum. Genelde 700 kilometreyi çok rahat geçiyor. Tamam mı? Bazen rekorum 780-790'dı sanırım. 2100 TL'ye fulllemiştim dizeli o zaman. Yani 5,5, 5 öyle yakıyor. Ama diyelim çok sıkışık trafiğe girdin o ay. Ya da ben bir kere İnegöl'e gitmiştim. Birazcık hızlı gittim. 180-180 gittim. Bu şekilde zorladığın zaman da en fazla 5.9 yaktırdım ben. Onda da kaç oldu? Lamba yandığında sıfırlamıştım. 680 miydi? Yine bir 700'e yaklaşmıştı ama 700 olmamıştı diye hatırlıyorum lamba yandığında depoyu fulllediğimde. Yani ben yakıtından memnunum. Ne koyuyoruz? Yağını koyuyorsun, suyunu koyuyorsun, devam et. Suyuna da bakmadım, yağına da bakmadım gerçi bakımdan beri. Lastiklere vuruyorum aynı basıncı. Devam, çok güzel. Ses sistemi tatlı. Dur lan. İnşallah telif yemeyiz. Radyom var. AUX bağlantı var.
Şu aklım sende kalmasın.
Lan lan telefon titredi, dur. <laughs> Şöyle. Eski olur ya, nostaljik hissini yaşatıyor. Tizleri çok patlıyor. Baslarda kapı titriyor. Dur, telefon düşecek. Yeter, telif yemeyelim, kapatalım. Ben ya normalde sağa sola ön tarafa iki tane hoparlör alırım diyordum. Kamera yamuldu biraz, kusura bakmayın. Ön tarafa ikişer tane hoparlör alırım diyorum. Daha o kadar tatlı ve hoş geliyor ki sesi bana. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Birazcık böyle kullanacağız. Azıcık parasal olarak rahatladığım zaman onları da yaptırırız. Daha yapılacak çok fazla şey var. Soft yazılım yapmak istiyorum. Arkadaşlarım yapma diyor. Aa, kafalığı çıkartmıştık, doğru. Telefonu koyduğum yer gözüme çarptı da şu an. Bilmiyorum, yapılacak çok fazla şey var.
Ama arabadan memnunum. Yani iyi ki almışım. Motoru da sattık. Yapacak bir şey yok. Evde de bir tane motor var gerçi. İstediğim zaman ona da binebiliyorum. Ablamın arkadaşının motoru. Ufak bir kaza geçirdi kendisi. Geçmiş olsun tekrardan ona buradan ona söyleyeyim. Hero 200 var. Onun videosu da var kanalda. Allah ben böyle kanalda video var filan diyorum da. Anlamadım. Garip bir şekilde Palio videosu gitti. 20.000 izlendi. Nereden nerelere geldik valla. Dün de bugün de yayın atıyordum. Yapıyordum. Yayın yapıyordum. Canlı yayın deniyordum YouTube'da. Baktım bir tane arkadaş yazmış. Böyle böyle video bekliyoruz işte. Araba alınır mı? Ben de aynı yaştayım. İlk araba olarak düşünüyorum. Valla ben memnunum. Çok da güzel gidiyor. Bir balatalarım bitti gibi. Geçen bir kokusu geldi. Bir balata değiştireceksin. Kaç paradır ki yani? En fazla 5000 lira tutmaz bile ön balata ikisi. Şimdi yolda zorlayacağız. Şu sigara bitsin, içecek bitsin. Ben de kameraya ayarlayayım. Zaten kamerada final yaptı. Hadi görüşürüz. Vallahi ezan da başladı hava kararmadan. Ben bir yukarı gidip geleyim. Siz de arabanın gidişini görün. Bu kapı söktak yapıldığı için mesela kapatacağım şimdi. Tak tak diye ses çıkıyor. Kim lan o? Aleykümselam. Lan koltuk ayarım kaymış bir dakika. Aha, doğru. Paspasını çıkarttık. Şöyle tatlısından ön sislerimizi açalım. Yol dolu olabilir ya. Bakın çok şey yapmayacağım. Oh çalışıyor aslanım benim be. Araba sıcak. İnşallah kamera oynamaz yerinden. Ya bir şeyler uçuyor sağa sola. Bu mu yaptı lan? Ne oldu anlamadım. Bu arada arkadaşlar normalde burada böyle hızlı sürülmez de ben yolu bir tık ezbere biliyorum, ondan gözüm kapalı da giderim şu an. Ya önümüzde hafif bir düzlük var. Start düzlüğü. Yokuş burası yukarı doğru. Şu an 100 mesela. Şu an 120. Oh. Bir şey atlarsa domuz momuz çarpıyoruz arkadaşlar. Bıraktım 120'deyken yeter.
Hafif sağ var. Şurada sol var. Şöyle düşüyoruz vites. Bir de döner burayı. Lan ne düşüyor? Bir şeyler oynuyor. Ha, arka tarafta benim motorun kaskı var. Onlar oynuyormuş. Ufak bir uzunları yakan arkadaşımız var. O şunlar geçsin. Araba geldi karşıdan ya. Tam da yolunda geldi. Uzun atalım şöyle selektör. Araba güzel dönüyor ya. Vallahi billahi. Bir de hemen direkt Atlas'a girmeden ineriz hemen aşağı. Biter. Ama dönüşte bu kadar hız yapmam çünkü fren kullanıyorsun. Sıkıntı olabilir. Önümüzde bir ne var? Az önce bizi geçen, yanımızdan geçen araba. Hop. Araba çarptı. Ya çok tatlı ya manuel araba. Vallahi billahi. Araba geliyor karşıdan bir tane aynen. Yolunda geliyor Allah. Bu virajı motorla dönmeyi seviyorum. Ama bu da güzel dönüyor yani olsa. Motorla da 3'te dönüyordum. Arabayla da 3. viteste dönüyorum. Bu viraj galiba evrensel 3. viteste dönüyor. Önündeki yavaş gidiyor. Virajın önünü görmediğim için geçemem dedim ben. Gerek yok. Ah kulaklarım şey oldu. Yutkunsam da geçmeyecek gibi. Araba güzel ya, baksana bırakıyorum dümdüz gidiyor. Eskiden birazcık sağa çekiyordu. Salıncaklar değişti. Alt takım değişti. Çok güzel bakım yaptık yani. Ağır bakım harbi. Ya tabii arka amortisörleri de değiştirebilirsin ama onlar ekstra masraf. Çok da sıkıntı olmuyor sürerken.
Pamuk gibi gidiyorsun ya. Atıyorsun mazotunu. Yoluna devam ediyorsun. Geldik Atlas'a bu arada. Yol kısa ama çok güzel virajlar var. Asfaltı da iyi. Şuradan ben bir döneyim. Şu araba geliyor neyse. Ayarlayacağım çok. Oha tır. Hayır ya. Neyse yukarıda şeye çıkayım ben de bu tır gidene kadar. Güzel bir manzara var diyeceğim de siz de şu an kameradan benim gördüğüm açıyı görmüyorsunuz ya çok fazla. Yol bu arada çok kötü. Takır tukur ediyor. Ha kulağım açıldı tamam. Eski mayın tarlası gibi burası ya. Atlas muhtarı kim? Gerçi buralarda artık muhtar yok. Köpek atlama yola vallahi çarptım ha. Uf, kışın burada ne kar yağıyor ya. Şuradan döneceğim. Sağ taraf şu an aslında güzel manzara vardı işte. Görmüyor kamera, yapacak bir şey yok. Şöyle döneyim. Köpek çık. Ha kornası. Kornası çok güzel. Düğün araba kornası yapılıyor. Yola bak ananı satayım. Oh, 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 oh. Klasik köy yolu burası. Bak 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 sesler geliyor orada işte. Amortisörün şeyi bitiyor. Mesafesi bitiyor. Ona yapacak bir şey yok. Diyecekler bu deli ne yapıyor burada? Virajı görmem lazım gaza basmam için. Aynen şöyle gördüm. Hop 100, 110. Güzel ya vallahi. Ya zaten şey önemli değil. Yok 180, 200 şöyle olsun böyle olsun. Direksiyon tedirgin etmiyor. Dolu yani, boş değil. O güzel. O hoşuma Gidiyor benim de zaten. Benim hoşuma giden o. Tepkili direksiyonu var bak. Şöyle bir sevdirelim. Bak görüyor musun? Nasıl? Çok güzel dönüyor ya vallahi. Ama o tır geçti ya az önce aşağı döndü. İnşallah denk gelmeyiz ama geleceğiz gibi. Kapat uzunluğu kapat. Görmüyor. Lavuklar ne yapıyor lan? TikTok'a video çekiyor Atlas'ın gençleri. Çalı'nın gençleri de olabilir. Ha, önündeki araba frene basıyor. Büyük ihtimal tırın arkasında o. İlerideki düzlükte geçebiliriz de denemeye de gerek yok ya. Tır gelirse zaten videoyu da orada kapatırım. Frene basıyor. Büyük ihtimal tır var. Bakalım. Yo, ha var evet. Aa, basma frene abi. Yol açık. Yol açık. Tam da ortadan gidiyor ha. Olsun. Sıkıntı yok. Yavaş da gitmiyor ha. Bir gün o kadar fren yapma baba. Akıt arabaya gitsin. İnşallah çok kötü görünmüyordur video ya. <laughs> Oğlum çok güzel ya. Bak ha. Öttü gördün mü? Yapıyor öyle. Balatamız bitti birazcık. Yapacak bir şey yok. O ne lan? Yapma amına koydu.
Pardon küfür ettim bu arada arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama ben tam gaza oturacağım, o arkadaş da şey yapınca öyle. Ne derler ona? Önüme atlayınca bir an yani ağzımdan çıktı, kusura bakmayın. Bak Doblo'yu geçeceğiz şimdi şurada. Güzel ya. Çok az yatıyor. Tabii yatacak yani, eski araba. Amortisörler o kadar şey değil. Kaliteli değil. Ama güzel, zevkli, korkutmuyor. Yani bizim mesela T-Roc var. T-Roc'un videosu da var bu arada arkadaşlar, kanalda izleyebilirsiniz. <laughs> T-Roc var, o bu hayatta dönmez bu hızda. Çünkü yüksek olduğu için yatıyor araba. Şöyle selektör atalım. Biri geliyor. Yerinde gelsin. Görmüyorum hiçbir şey. Bu hafif ticari ne yapacağı belli olmaz. Şurada bir yol toprak atmışlardı ama inşallah yoktur şu an toprak. Şu ileride bakayım şurada. Gerçi çok araba geçti ya. Geçmiştir orası. Burası bizim Çalı'nın tepesi, Çamlık. İçkici abilerimizin mekanı. Bak şurada mesela kesin demleniyorlar. Şu köşedeki de demleniyor. Bak tık etti. Amortisör bitti. Eski şey olsaydı lastik, el freni çekerdim de şimdi yazık buna. Buralar birazcık kötü olduğu için yavaş gidiyorum. Bu köşede de abiler içiyor. Kamera duruyordum lan yerinde. Tamam, süper. Burada da içiyorlar. Afiyet olsun. Belki de su içiyorlardır, bilemeyiz. Tamam, güzel oldu. Artık birazcık daha relax mod. Çünkü burada yollar çok kötü. Camlar aç. Hava gelsin içeriye. Zaten karanlık oldu. Bundan sonrasını şey yaparım büyük ihtimalle. Şöyle sisi de kapatalım. Keserim, koymam. Araba güzel, zevkli arkadaşlar. Alacaklara tavsiye ederim. Bakılması gereken yerler var. Tabi amortisörün boyu da kısa mesela. Bam güm ediyor ama yani bu da 2005 model araba. Ona göre yani bak, yolcu airbag'im var. Arkadaşın dikkatini çekmiş. Yolcu airbag'i olan arabayı nereden buldun diye. Bana denk geldi kanka. İnşallah o adını unuttum arkadaşım, bugün canlı yayında gördüğüm. Sen de gönlünden geçen arabayı alırsın. Aynı yaştaymışız. Vallahi hayırlısı olsun. Alırsan şimdiden sana.
Böyle arkadaşlar işte. Biliyorsunuz uzunlarımız var. Bak görüyorsunuz. Sisimiz var. Sinyalimiz çalışıyor. Yol çok kötü arkadaşlar. Ondan kötü sesler gelir. Bam güm bam güm yol yani burası. Telefon da uçak modu açık. Video çekeceğiz diye şarjı bitmesin diye öyle yaptık. Arayıp soran olursa sıkıntı olur. Ben şu düzlükte durayım. Videoyu kapatayım. Sonra artık bir ara YouTube'a atarız bunu. Masraflar yani okudum hepsini tek tek. 60 bin liraya arabayı adam ettim. Triger dahil buna. Termostat, devir daim o tarz şeyler de değişti. Salıncaklar. 2 tane amortisör, 2 salıncak. Rot başladı. Bunlar değişti. Burası da Çalı Sanayi Bölgesi. Köpek çıldıracak şimdi. Alalım bakalım telefonu. Böyle arkadaşlar 16 dakikada video olmuş. Işığımız da var bak. Bak ne kadar güzel yani. Bu da sağ tarafın ışığı. Bak. Ah mis. Kilometreyi de göstereyim şöyle. Arkada kas düştü yine. 261.590. Burası benzin. Yok şurası benzin. Şu taraf. Hararet. Bak o kadar bastık hararete bak. Bu da işte devir kilometre. Hadi görüşürüz.